Gün çiçek bizim okula.
Okula, bizim okula!
Gün çiçek.
Gülçiçek okula, bizim okula! Gülçiçek okula, bizim okula!
Orçun! Neredesin sen? Gereksiz.
Güzel kardeşim, eylemimize ülke çapında devam ediyorum. Okumak herkesin hakkı. Kızları okula gönderin!
Evet, madem okumak herkesin hakkı.
Ne oluyor ya?
Kardeşim senin bir canını okuyalım.
Yapma.
Gel.
Ne olur. Sakın vurmayın.
Ya neredesin sen?
Allah aşkına vurma.
Neredesin sen?
Ne olur vurma.
Neredesin?
Baskılar bizi yıldıramaz. Aa, kafamı vurma. Baskılar bizi sıkma. Biber gazını sıkma. Baskılar bizi yıldıramaz. Okumak herkesin hakkıdır. Vurma.
Orçun! Oğlum sana kimse vurmuyor, farkında değil misin?
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Evet. Doğru söylüyorsunuz.
Abarttı. Oyuncu mu yapsak bunu ya?
Çiçek kızını okula gönder.